Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle epilasyon temizliğini göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce bu cihazımızdan başlayalım. Açtık. Yıldız anahtarıyla şuradan açmanız lazım, tornavidasıyla. Pisliği görüyorsunuz zaten. Genelde arıza sebepleri bunlardır arkadaşlar. İçini bir güzel temizleyin. Şimdi temizledik. Tekrar aynı şekilde oturtacaksınız arkadaşlar. Bunu bu şekilde. Çoğu bayan çalışmıyor diye atıyor da aslında sorun burada. Kıllar biriktiği için dişliği döndürmüyor arkadaşlar. Ondan dolayı. Zaten çok basit sökülmesi. Gördüğünüz gibi. Motoru kuvvetli bir motor. Bunun gördüğünüz gibi dişlerinde sıkıntı var arkadaşlar. Elimize geçtiğinde tabi değiştireceğiz. Erimiş yani, şurada gördüğünüz gibi. Görebiliyor musunuz? Şuradan ayarlayayım. Dişlisi değişecek motorun. Bunu temizledik arkadaşlar. Sonra burayı temizliyoruz. Görüyorsunuz pisliği.
Burada herhangi bir sorun yok. Bakalım. Daha sonra da parçaları tekrar aynı şekilde geri monte ediyoruz arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Bir sonraki videomda arkadaşlar size şarjsız bir şekilde nasıl direkt çalıştırırız. Aslında yani adaptörle direkt çalıştırmayı göstereceğim. Bazılarında bataryalıdır, şarjlıdır. O şekilde yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.